Ha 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 ha! Bütün robotlara ölüm!
Hasan gördün mü?
Ee, evet abi gördüm.
Bu koku da ne?
Abi korkudan bir şey yapmış olabilirim.
Yine mi? Hey, neyin var senin? Olamaz, bütün ailemi kaybettim. Hayır, ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Ee, dur dur, sakin ol. Hasan bu nereden çıktı?
Ne bileyim abi ya.
Ee, biz durumu gördük de anlatsana tam olarak içeride neler oluyor? Kötü adamlar biz robot ailesini kaçırdı. Bütün ailemi lavda yaktı. Maalesef hepsi öldü. Ne? Hepsini öldürdüler mi? Hasan hepsini öldürmüşler, ne yapacağız?
Bunları biz öldürek mi abi?
Oğlum niye öldürüyorsun küçücük zavallı robotu? Gel gel, biz zararlı değiliz, gel. Hayır hayır. Sen nasıl kaçtın içeriden peki? Ben ben ben, ben hızlı koşabiliyorum. Allah Allah. Bakalım, koş bakalım hızlı, şuraya git gel. Hasan koşu yarışı yapın şu ağaca kadar. Bakalım kim hızlı. üç, iki, bir, başla.
Allah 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 Allah.
Kazanacağım, kazanacağım.
A- abi, abi ya kazandı.
Kazandım. Oley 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 oley.
Kazandı.
Oğlum Hasan harbiden hızlı koşuyormuş ha. Ee, bir şey diyeceğim.
Ya benim ayağım sakat ya.
Bir şey diyeceğim. Biz Hasan'la zaten burada durumu birazcık fark ettik neler olduğunu. Şimdi o güvenliğe ben haddini bildireceğim, merak etme. Bekleyin burada Hasan, ben geliyorum. Birader siz içeride ne yapıyorsunuz bakayım? He?
Sen kimsin lan? Kaybol buradan!
<laughs> Seni anneme söyleyeceğim, görürsün. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü, bana tokat attı ya. <laughs> Neyse, bunu bunu kimseye söylemeyin arkadaşlar aramızda, tamam mı lütfen. Raconu çizdirmeyelim arkadaşlar. Adamların silahı vardı yani, ne yapacaktım? Tamam dur dur, sakın aramızda. Ee, gençler.
Heh, ne yaptın abi?
Ya adamlara dersini verdim tabii ki ama sen bunlar biraz kalabalık yani. Fazla da üstlerine gitmedim.
Kaç kişiler abi?
Valla on beş yirmi kişi varlardı. Ben tektim. Bir iki tanesini şöyle çat çat şamarladım. Ama içeride silahlı adamlar var diye geri geldim yanınıza. Yani tehlikeli biraz.
Ben ve iki kişiyi şamarlamak ha.
Evet, e, inanmıyorsan inanmıyorsan izleyicilerimize sor yani.
Güzel hikayeymiş.
Arkadaşlar yoruma yazar mısınız? Şamarladım adamları, tokat manyağı yapmadım mı? Yoruma yazar mısınız lütfen? Görüyor musun yorumları? <laughs> İşte bu kadar. <laughs> Ben biliyorsunuz.
Ya ya. İnanmıyorum ben, inanmıyorum, inanmıyorum. Böyle, böyle.
İnanmazsan inanma, Allah Allah. Neyse ya. Hasan, o elindeki ne?
Abi karnemi aldım. Bütün derslerim çok iyi.
Vay be Hasan, bu harika. Bu başarı bir hediyeyi hak ediyor.
Ne hediyesi?
Tadam. Tabii ki özel olarak tasarladığımız Samet Parlak peluşu. İşte sana karne hediyesi.
Vay abi bu muhteşem. Teşekkür ederim.
Siz de karne gününüzü unutulmaz yapın. Samet Parlak peluşlarını sevdiklerinize hediye ederek bu anı güzelleştirin.
Ama acele edin. Stoklar tükenmeden hemen sipariş verin.
Ben, ben, ben ailem olmadan nasıl yaşayacağım? <laughs> Ya üzülme, üzülme. Hasan buna aile, aile bu robot değil mi oğlum buna? Biz ailen olalım olmaz mı? Biz de robot oluruz.
Hey abi dur dur yetiş, yetiştirme yurduna verelim.
E, e. Ben ro robotum artık, ben de robotum. Böyle robot mu olur lan? Tiplere bak. Olmaz. Benim ailemi istiyorum. <laughs> Oğlum ne yapacağız şimdi ya? Hasan bunun ailesini yapmamız lazım. Aslında bir yolu var ama çok zor. Yapabilir misiniz? Ya bize zor fark etmez. Hasan.
Evet.
Neydi bizim sözümüz? Zor.
Mor.
<laughs> Hayır ya. Zor mor ne ya? Zor yapmak zaman alır.
Zor mor fark et.
Yok öyle değildi ya.
Hayır abi. İmkansız zaman alır, zor hemen.
<laughs> Zoru yapmayı başarırız. İmkansız zaman alır.
Ee, neyse. Zor mor fark etmez, Samet Parlak etmez.
Anlat anlat. Ro- robot üretmek için altı karargah var. Her birinde sihirli paletler var. O paletlerle yeni robotlar üretebiliriz. Ve ailem olmuş olur. Ne? Hasan duydun mu?
Duydum abi.
Yapabilir miyiz?
Yapabiliriz. Veya sen yapabilirsin.
Bence de yapabiliriz.
Değil mi?
Yapabiliriz tabii ki. Ee, önden önden sen git.
Ev yapabilirsin.
Biz, biz de seni takip edelim. Hadi o zaman bir marş söyleyelim. Ee, robotların marşı, robotların marşı. Lan ne robot marşı? İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Tamam Hasan devamını bilmiyorum.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adı yazılacak mücadele.
Adın yazı.
İşte burası. Ama dikkat etmeliyiz. Tamam dikkat edelim. Hasan dikkat et.
Uga, buga, uga, uga, uga.
Uga ne oğlum, Uga ne ya? Sen Ugandalı mısın? Uganda, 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 Uganda.
Oh. Dikkatli olun, mayın olabilir.
Gelin benimle gelin, dikkat edin ama. Tamam tamam dikkat ediyoruz ya. Allah Allah. Bu kane yaşlı kane. Bu nasıl bir kane? O güvenlik var, güvenlik var, güvenlik var. Arkadaşlar toplanın, plan yapmamız lazım. Toplan toplan, şuraya toplan. Gel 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 Hasan gel gel. Şimdi planımız şu şekilde.
Evet.
Robot, bu adamlar seni tanımıyor değil mi? Sen bunların dikkatini bozacaksın. Hasan kaka var mı?
Kaka yok abi. Şu anda hiç yapasım yok hatta.
Of ya of. O zaman dene bakayım.
Bir deneyeyim bakayım. Yok olmuyor.
Of. Ay! Ay! Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Aha oldu.
Bunu, bunu adamların önüne atacaksın, tamam mı?
Heh, tamam evet.
Bende de kılıç var. Kılıçla ben saldıracağım arkadan. Ben saldırdığımda siz de saldırın, tamam mı? Hadi planı işliyoruz.
Abi o zaman ben yukarıda saldırıyorum.
Dur dur bir izleyelim. Robot, robot sen git. Robot sen git. Ee, merhaba merhaba. Kolay gelsin. Tamam Hasan Hasan koş. Neredesin Hasan?
Allah Allah. Pırt pırt pırt.
Oo, oh, at.
Pırt.
At at üstten at, üstten at.
Attım attım attım. Attım ya.
Ee, gençler ne oluyor lan? Bu koku da ne? Allah Allah, robot sen mi yapıyorsun lan?
Ee, hayır. Aa, vurdu vurdu robot vurdu. Robot vurdu, gel Hasan.
Abi.
Gel. Aa bunu öldürdüm.
Abi gir abi gir abi gir.
Oo kalabalık çıktılar. Hasan kalbim gitti.
Oğlum çok kalabalıklar. Gel gel gel.
Geri kaç geri kaç geri kaç. Silahları var, silahları var. Ateş etmeden kaç. <laughs> Nasıl kaldılar burada?
Alın size, alın.
Alın size. Alın, alın lan buradan. Hasan sen de düştün.
Aha!
Hasan silahını mı aldın?
Lan!
Silahını mı aldın?
Ha oğlum bu bunlar yaşamıyor.
Gel gel gel.
Evet.
Gel içeri gidelim. Bunlar yaşamıyor oğlum. Bunlar yaşamıyor. Gel. Gel, içeride de biri var mı?
Peki abicim geliyorum. Burası mı?
Ee, hayır hayır, burada burada burada. Aha buldum, vallahi buldum. Hasan.
Efendim abi.
Bu paletlerle çizdiğimiz şeyler gerçek olacak oğlum.
Oo elmas çiziyorum bekle.
Elmas değil. Oğlum kıza kıza dedim pardon. Robota aile çizeceğiz, aile. O bana tokat ata e, o benim tokat attıklarım var ya.
O sana tokat.
Hayır oğlum hayır, ağzımdan kaçtı.
<laughs>
Onlardan intikam alacağız değil mi arkadaşlar?
Haydi dansa.
Gördünüz değil mi videonun başında nasıl şamarladım onları?
Kaldır beni dansa.
Yoruma yazın arkadaşlar lütfen.
Samet abinin yalanı ortaya çıktı. Samet abinin yalanı.
Hayır hayır hayır. Çiz çiz çiz. Sprunki ailesi çiz çiz çiz. Şimdi arkadaşlar şöyle turkuaz renginde bir sprunki çizmek istiyorum.
Çiziyorum.
Ve bu Sprunki'nin çok güçlü olmasını istiyorum Hasan. Çünkü o adamlar beni çok sinirlendirdi. Onlardan intikam alacağım, anladın mı? İntikam. Robotta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane kol ve her kolunda şöyle parmaklarında makineler olacak Hasan. Uy, makinalar, kollarında makinalar. Oy. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Hop, bunu kaydedelim. Sprunki beğendin mi? Aileye böyle biri gelsin mi? Evet evet, çok çok iyi. Çok iyi. Teşekkürler Samet. Hasan güçlü bir şey çiz ha. Sağlam olsun böyle, silahlı milahlı böyle. Çok sağlam.
Ya ben azıcık güçsüz çiziyorum ama bence sorun olmaz.
Ya güçlü çiz oğlum. Niye güçsüz çiziyorsun? Adamlarla savaşmamız lazım.
Bitti.
Bakayım. Koy buraya.
Nasıl olmuş? Çek çek fotoğrafımı çek.
Hasan bu ne oğlum? Peluş mu çizdin?
Evet, parlak paylaşım nasıl?
Oğlum Samet Parlak peluşunu niye çiziyorsun? Sprunki çiz dedin, Sprunki.
He, ben konuyu unutmuşum kusura bakma abi ya.
Of ya, bak benimki çalışacak, seninki çalışmayacak, görürsün.
Abi arkana bak.
İşte çizdiğim şey gerçek oldu.
Asıl benim çizdiğim şey gerçek oldu.
Oha!
La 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 la.
Samet Parlak peluşu Sprunki olmuş.
Vay çok iyi.
Oğlum harbi çok iyi. Benimki nasıl Hasan? Çizdiğim şey olmuş mu? Bak bakayım. Kollara bak, kollara.
Hiç güzel değil.
Nasıl güzel değil oğlum? Bu kollarla bize yardım edecek bu Sprunki. Ailemiz güçleniyor arkadaşlar. Ben bu işi sevdim. Sprunki diğer yere gidelim. Hadi hadi hiç vakit kaybetmeyelim. Koşun arkadaşlar. Lay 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 lay. Koş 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 koş. Hasan tek senin mi build'in var oğlum? Bize de build versene.
<laughs> Attım attım aşağıda.
Ver build ver ver. Sessiz olun. Sessiz olun. Geldik geldik geldik.
Çekebiliyor musun?
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Aa biri burada, dur. Ee, hepsi burada. Oğlum niye? Hasan bu direkt kendini gösterdi ya. Yakalayacağız şimdi. Dur bir sayım yapmayayım.
Evet abi geri gel. Geri gel.
bir, iki, üç, Oğlum bunlar kalabalık kalabalık.
Yere Abi al şunu, abi al şunu.
Bunlara taktik yapalım. Üstten atlayalım mı Hasan?
Al şunu abi.
Oo silah mı var? Oğlum desene ya.
Evet abi geçenki yarı chest'ten buldum.
Dur şimdi dur. Bak bunları şimdi nasıl oyalayacağım. Taktik yapacağım. Siz sonra geleceksiniz, tamam mı? Hasan şifremiz şu. Pırasa, tamam mı? Pırasa dediğimde geleceksiniz.
Pırasa.
Tamam mı? Ee, merhaba. Selamun aleyküm. Kolay gel. Oğlum siyahlı bir adam var lan burada. Ee, bu ben ben şey için gelmiştim de buraya. Ee, annemi arıyorum. Annem burada mı?
Ee, e, birader burası tehlikeli ol.
Allah! Pırasa! Pırasa! Pırasa!
Allah Allah lan Samet abi niye pırasa diye bağırıyor?
Pırasa! Pırasa!
Canı pırasa mı çekti acaba?
Hasan pırasa diyorum, pırasa, anlasana pırasa. Senin ben taktiğini taktik yapacağım.
Ben ne, ne anlamam lazım? Bir düşüneyim bakayım bir saniye. Pırasa, işkembe çorbası, e, not falan.
Hasan! Hasan!
Bir saniye, bir saniye abicim kimsiniz Allah Allah.
Bana bak bana Hasan! Oğlum ben sana pırasa dediğimde geleceksin demedim mi lan? Niye gelmiyorsun?
Ben seni canım pırasa çekti zannettim ya.
Aa, canım pırasa çekti. Aa, komutlarımı dinle Hasan.
Komik mi?
Senin yüzünden öleceğim yoksa.
Hadi gel şimdi onları öldürelim.
Allah Allah.
Hadi gel.
Çık şuradan. Oğlum.
Taktik maktik yok. Bamba.
Robot her şeyi temizlemiş. Görev tamam. Hepsi öldürüldü. Aferin lan aferin.
Ya o robot ya.
Giriş nerede buraya? Giriş nerede? Giriş nerede?
İş burada.
Ha böyle yukarı çıkacağız herhalde Hasan. Bak bu gö- gösteriyor. Tamam takip edelim. Gel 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 gel. Aa sandık tamam. Gel Hasan gel, palet burada. Bir tane palet var oğlum. İlk ben çizeyim sonra sen çiz o zaman.
Ay burada da bir yer var bakıyorum. Aa palet var. Geliyorum yanına.
Orada da mı var? Tamam gel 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 gel. Ya bu sefer böyle ezik bir şey çizmek istiyorum.
Kendini mi çizeceksin la?
<laughs> Çok komik.
Anlamadım.
Ezik dedim Hasan, ezik.
Cidden.
Eğer güzel çizmek isteseydim kendimi çizerdim. Şurada da şöyle T N T.
Hadi be abicim ya.
Evet koydum.
Gel buraya.
Evet Hasan tanıdık geldi mi?
Ana ne kadar yakışıklı la bu.
<laughs> Aa, oğlum bir şey diyeceğim. Bu ne?
Bu mu? Mavi sprunki. Ama kafası ezilmiş.
Mavi sprunki mi? Ee, Hasan'a bakın, tipe bakın.
Aa!
Ee, Ana.
Elime bir şey geldi lan.
Ana benim çizdim.
Aa bak benim çizim de bu.
Uuu, arkadaşlar.
Kafası çizik.
Bak Hasan seni çizdim ve T N T, T N T bomba patlatacak. Yani bu bizim bombacımız olacak, anladın mı?
Ee,
Sen bombacısın. Oley oley ailemiz genişliyor, oley oley. Evet işte Sprunki, senin aileni genişletiyoruz. Gitgide geniş bir aile olacağız.
sen anlattım.
Anladın mı? Geniş aile. Şimdi diğer yere gidelim. Koşun koşun koşun.
Kaçın.
Şimdi arkadaşlar silahım var, mermim var. Herkes yerini alsın. Hasan sen sağ tarafa git, ben bu taraftayım. Aha gördü beni. Lan, git lan buradan.
Aa vuruyor bana.
Oo elektroşok var. Bunlarda çok var oğlum. Sizde mi var? Kimde var?
Herhalde bizim Sprunki de var.
Oo Sprunki sen mi yaptın onu? Evet evet ben yapıyorum. Bak izleyelim, yap.
Lan bize vurdun.
Aa, bana da vurdu.
Senin ben. Aa, pardon pardon, hepsini öldürdüm hepsini. Oha oğlum bu yıldırım çok atıyor hepsini lan. Nasıl bir yetenek bu? Çok iyi lan. Dur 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 dur. Aha paletler burada. Sihirli paletleri bulduk.
Aa, paletler burada. Evet, paletlerin ikisini de ben aldım.
Evet. Şimdi Hasan şakayı bırakalım bence. Tamam, ikimiz de Samet Parlak peluşundan bir tane Samet Parlak Sprunkisi, bir tane de Junior Hasan yaptık. Şimdi silahlı böyle güçlü şeyler çizelim, tamam mı?
Tamam abi, bu sefer en iyisini, en kralını hadi.
Hadi bakalım. Dur aklıma bir şey geldi. Kıpırdama Sprunki, kıpırdama. Kıpırdama arkadaşlar, bu Sprunki'ye bakacağım. Şöyle. Şimdi bunu arkadaşlar ilk önce şöyle siyaha boyayacağım. Evet bak zekice bir sistem yapacağım. Paletimi öyle yaptım. Şimdi buradan kafasını çiziyorum. Yuvarlak bir kafası olacak. Vücudu. Şöyle. Kulakları. Bir. Bu da iki. Gördüğünüz gibi iki tane silahımızı çizdik. Bir tane de arkadaşlar şuraya. Bir tane de buraya çiziyoruz. Buradaki miligan olacak. Kafadaki miligan. Evet. Hasan ben çizdim.
Sessizlik.
Sessizlik mi? Be, be, Hasan beni yakalayamaz ki.
Sus. Aa, bozdum senin yüzünden.
Yemin et bozuldu mu?
Evet, dur bir daha yapacağım. Bitti.
O zaman koyuyorum buraya, bak bak benimkine bak ilk. Bak on üzerinden puan ver.
Evet.
Ver.
Hadi canım.
<laughs> Doğru söylüyorsun Hasan, güzel değil mi?
Kılıçlı mılıçlı güzel.
Kılıç değil oğlum bunlar, şey silah.
Sen benimkine bak.
Oğlum Among Us mı çizdin, bu ne?
Hayır ya. Squid Game askeri.
Squid Game. Ha, Squid Game askeri. Oha! Oğlum silah yok bunun. Ah gelmiş. Oğlum benimkine bak, benimkine. Oy! Hasan şuraya bak.
Benimki nerede ya?
Seninki arkada oğlum, görmüyor musun? Oo arkadaşlar nasıl olmuş? Aa, benim aynımdan çizmişsin silahlısı. Ailemize hoş geldin.
Hadi abi.
Evet. Efendim?
E benim bir önceki Sprunki'mi görmedin değil mi? Bak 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 bak.
Görmedim. Bu ne oğlum? Bu mu savaşa gelecek? Kafası ezilmiş.
Aslı. Ama abi mermi yemiyor ama bu kafası, ezik kafasıyla.
Hasan bir şey değil mi? Bu uzaylıya benziyor. <laughs>
Hayır bak kal kalbini kırıyorsun. Onun da bir kalbi var.
Aa kalbin, senin kalbin var mı? Robotların kalbi mi olur oğlum ya? Git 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 git. Aa, gelsenize oğlum. Oğlum biz senin kadar hızlı mı koşabiliyoruz? Oha ne çabuk gitti Hasan, şuraya bak.
Of. Hadi.
Yukarıdalar oğlum.
Adamlar var lan.
Yukarıdalar.
Bismillah.
Sprunki halletsene, sen tek başına halledersin ya. Tamam o iş bende. İzleyin şimdi. Ee, hani elektroşok atıyordu oğlum bu? Aa, pilim bitmiş, pilim bitmiş. Pilim mi bitti? Hasan yardım, Hasan yardım, Hasan yardım. Hasan yardım, yardım, yardım.
Hasan, Hasan abi, Hasan abi yandım.
O, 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 geldi, yardım geldi, yardım geldi. Allah, kılıç.
Destek gibi iptal halinde.
Tamam. Oo yukarıdan ok atıyorlar bana. Of of of, sıkıştım, sıkıştım. Oğlum ben acıktım, açlıktan ölüyorum lan.
Abi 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 kendini kapat, kendini kapat, kendini kapat.
Zehirlendim, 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 zehirlendim.
Aa!
Kapattım kapattım kapattım. Hasan iyi misin? Galiba, galiba bir dumanların çıktı.
İyiyim.
Salmaktan oldu inşallah. Var mı yaşayan? Sprunki'yi hallettin mi? Dikkat edin. Çamura saplanmayın bak.
Aa! Öldürdüm.
<laughs> Hasan sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Ayaklar burada efendim.
Sinirlerine hakim ol. Alayım dur bir tanesini. Tamam tamam.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Sinirlerine hakim ol. Şu çamura basmayın. Çok kötü, çok kötü. İğrenç. Bu ne abi ya? Nasıl bir yer? Gelin şuraya, gelin şuraya. Evet Hasan, bu tur önemli bak. Kadromuzu güçlendirmemiz lazım. Baya güzel şeyler çizdik. Daha güzelini çiz, tamam mı? Arkadaşlar ne çizelim? Var mı fikriniz? Yorumlarınızı okuyorum bu arada.
Hadi abi sana bir sorum olacak. Sen nasıl beyaz beyazını çizdin?
<laughs> Hasan Hasan beyin lazım biraz.
Arkayı siyah yaptın değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Öyle.
Arkayı siyah yaptın işte öyle yap.
Uy, manyak bir şey geliyor. Manyak. Robot çık kenara, çık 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 çık. Koy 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 koy. Üç katlı koy. Aa, ailemize yeni biri geliyor. Acaba kim gelecek? Tabii ki de turuncu sprunki. Hem de roketten.
Hayır.
Şunu bak.
Tabii ki de kılıçlı sprunki.
Şu çizimin kalitesine bak ya. O ne lan? O ne oğlum?
Kılıçlı sprunki, kılıçlı.
Bu elmas kılıç mı?
Evet ama daha çok Winx'in asasına benziyor.
Hasan, seninki Sprunki'den çok hayalete benziyor abi. Sprunki'nin altı böyle mi?
Evet, silindir bir şekilde bak ben de silindir yaptım işte.
Ya dandik çizmiş değil mi ya? Dandik ya. Bir de benimkine bak, mükemmel. Aa geldi. Şu kaliteye bak, şu güzelliğe bak. Lan benimkini ver, benimkini ver. Kaliteyi ver, kalite kalite kalite. Benim savaşçılarım en güçlüler, en güzeller.
Al.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Bu arada benimki de güzel.
Oğlum mükemmel mükemmel, görüyorsunuz. Çıldırıyorum ya. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şuna bakın. bir, iki, üç, dört tane Sprunki'm oldu. Hepsi de birbirinden güzel. Ay bir tek bu dandik. I, ı. Hasan benim Sprunki'mi versene.
Gel lan.
Onu sen al, benimkini ver.
Al lan.
<laughs> Aa tamam, şimdi mükemmel oldu Sprunki'leri.
Yazıklar olsun sana.
<laughs> Ben bunlarla var ya ölüme bile giderim ulan. <laughs>
Öyle sana yazıklar olsun abi.
Tamam Hasan, senle de giderim ya. Ama ölmemeye.
Yürü git, ben seninle bir daha konuşmuyorum.
Sen de ölmemeye giderim, anladın mı?
Eee Sprunki, ne haber?
<laughs> İyi Hasan, senden ne haber?
İyi, ben de artık hayatımda Samet abi diye bir kavram yok. Beni çok üzdü.
Aa, Hasan hayat hızlı geçiyor. Hayatın değerini bilin, tamam mı?
Tamam Sprunki, seni seviyorum. Samet abi gel barışalım.
Bakayım. Öp elimi.
Ay yürü git of ya.
<laughs> Niye öpmüyorsun oğlum? Büyüklerin elinden, küçüklerin her yerinden öpülür.
Abi Allah Allah. Bayram mı seyran mı? Niye ben senin elini öpeyim?
Bayram olmasına gerek yok kardeşim. Her zaman gördün mü öpeceksin. Bu iş böyledir. Hadi bay bay. Arkadaşlar geldik ama bu sefer dikkatli olun çünkü burası obsidyenden. Tehlikeli olabilir, tamam mı? Aynı anda girelim.
Eyvah.
Geç geç geç. Kenarlara geç, kenarlara geç.
Abi üstten gerek, üstten gerek, üstten gerek, üstten gerek gel.
Merak etmeyin, ben hepsini halledeceğim. Hasan üst kapalı oğlum. Camla kapatmışlar üstü. Görünmez bloklar da var.
Ya of.
Yandan gir, yandan gir. üç iki. Öbür tarafa geçin siz. Öbür tarafa geç.
Ben koşacağım, sen sık tamam mı? Onlar bana sıkarken.
üç iki.
Bir, iki, üç.
Lan mermi bitti, mermi bitti. Sana mermi yenile dedi.
Al al al.
Sana mermi yenile demiştim. Eyvallah eyvallah. Sprunki saldır. Elektroşok saldırısı. İşte bu be.
Abi herhalde parkur yapmamız gerekecek.
Parkur mu?
Herkes öldü, herkes öldü.
Atla.
Hop.
Hop. İşte bu kadar. Allah tuzak bura, tuzak. Tuzak, dikkatli olun, buralar tuzak.
Nasıl lan? Aa!
Şifle yürü, şifle yürü, şifle yürü.
Nasıl yok oğlum? Tuzak değil lan.
Oğlum kaç tane sandık var? Bunlar tuzak olabilir. Dur dur dur.
Allah bilir hangisinde ya.
Dur bekle bekle bekle. Trap mi bunlar? Aa, tuzaklı sandıklar var. Tuzakları açma açma, tuzakları açma.
Tamamdır.
Şunlar evet, aralarda tuzaklar var. Yer mi Anadolu çocuğu bu tuzakları? Aha buldum. Hasan buldum.
Nerede?
Şurada. Ama sen de yanına bak oğlum. Vallahi ben buldum. Sen de ara bul. Evet bu sefer Hasan Voltran çizeceğim. Voltran.
Ne ya?
Görürsün şimdi. Hop, yine arkadaşlar burayı şöyle full siyah yapacağım. Ve Sprunkileri birleştireceğim. Bitti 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 bitti. Şöyle durup. Uy, Hasan koy bakalım yanıma. Hasan çizecek de. Oo, nasıl olmuş?
Brip brip.
Ya Hasan sana biz bence bir kilo beyin sipariş verelim.
Ne? Ay bak ben koca başlı
Bu ne oğlum? Koca başlı pembe şeymiş. Bir de benimkine bak, kaliteye bak, kaliteye görüyor musun kaliteyi?
ne, üç tane çizmişsin anasını satayım. Ne var bunda?
Aynen. Kalite oğlum, kalite ne sandın? Aha! Geldi vallahi geldi Hasan. Aa, buraya geldi. Vay! Tam da çizdiğim gibi he.
Abi yani benimkinde bir hata var gibi ama neyse.
Seninki ters olmuş oğlum. Benimki nasıl Hasan? Elime bak elime. üç tane beyaz, pembe, turkuaz sprunki birleşim yaptım.
Abi sen çizdiğin için çok kötü kokuyor ya.
<laughs> Koş Hasan koş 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 koş. Burası son yer. Dikkatli olun. Kalabalık olabilir. Hasan gel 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 gel.
Corner mi?
Bak şimdi ses çıkartacağım, onların dikkatini bozacağım, tamam mı?
Wow.
üç, iki, bir. Cibili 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 cak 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 cibili cibili ba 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 ba. Hasan vur şuna.
Abi öldür şunu.
Tamam güzel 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 güzel. Aha yukarıda var bak, buradan vuracağım şimdi. Aa vurdum. Vurdum, mermi bitti. Vallahi adam zıplıyor Hasan. Beni göremedi. Lan çıksana.
Aa!
Çık. Mermi bitti, mermi bitti. Mermiyi ver, buradan vuracağım. Mermiyi ver.
Al al al.
Oha bunu nereden buldun? Allah.
Abi daha deminki yerden çıktı valla.
Yemin et. Oğlum buradan nasıl gideceğiz? Hasan blok blok.
Abi ben bloklarsan beni bir daha.
<laughs> Ya oğlum o kadar da değil ya. Tek tek koyuyorsun ya.
Nasıl yapayım?
Biraz zıplayabiliyoruz yani. Adam yukarıda Hasan, sen koy ben vuracağım. Sen koy ben vuracağım. Tamam.
Aa, koruyun beni. Tamam bundan sonrasını kendimiz yapalım.
Aynen. Koş. Zıpla. Dikkatli ol Hasan.
Aa.
Dikkatli ol.
Abi al işte. Oo.
Hadi bakalım. Hasan yap yap yap. Blok mu?
Yapıyorum.
Oğlum bana da ver, bana da bana da.
Abi bak vallahi bak, bak beni beni bu kelimeyle uğraştırma abicim.
Bana da blok, bana da. Oğlum.
Yani sevmediğimi biliyorsun.
Öğren sen de yapmayı. Öğren sen de.
Aa, aa burada.
Allah. Allah. Oo, burada sandığın içine koymuşlar.
Abi kırılmıyor.
Kırılıyor. Al.
Niye kırılmıyor?
Seninki niye kırılmıyor?
Ne bileyim abi.
Al kırılıyor. Senin ben elin ayarını ben kırabiliyorum oğlum.
Ben niye kıramıyorum la?
<laughs> Şöyle güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi ben en güçlü şeyimi çizeceğim arkadaşlar. En güçlü. Şimdiye kadar çizdiğim Sprunkilerin en güçlüsü.
Evet. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şey çiziyoruz.
Of.
Ve burada bunu yöneten Sprunkimiz olacak arkadaşlar. İşte bu kadar. Hasan hazır mısın yavrum?
Hayır dur.
Ben çizdim bebeğim. Oh, ailemiz çok güçlü oluyor.
Ben mi?
Oley oley.
İlk defa güzel oldu.
Evet, ailen çok güçlü olacak. Ve bu. Hasan nasıl?
Oha bu arada bu tankı çok güzel çizmişsin.
Tank oğlum ne? Başka ne olacak?
Kaplumbağaya benziyor.
Al geldi. Oo kocaman.
Oha tankım geldi.
Oh. Oo tanka bak oğlum, bu ne? Oo. Evet arkadaşlar, kadromuz hazır. Şimdi bu kadroyu canlandırma zamanı. Bunları artık bizim ailemiz yapacağız. İntikam vakti geldi. Sprunkiler, yerlerinizi alın. Savaşa gidiyoruz. Unutmayın, bu savaş çok önemli ve herkesi yenmemiz lazım.
Sen kimsin oğlum? Gel buraya. Hı? Hı? Niye vuramıyorum? Aa, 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 hayır. Ha, bırak beni. Aa.
Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İntikamımızı aldık. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol alt taraftan Samet Parlak peluşlarından alabilirsiniz. Ekrana tıklayıp bir sonraki videoyu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Sprunki ordusundan selamlar.